Cumhuriyet kuruldu kurulalı ülke hiç bu kadar kötü duruma düşmemişti. Ahlaksızlık zirvede, başarısızlık almış başını gidiyor. İş yerlerinde bile insanlar birbirlerini gammazlıyor. Devlet dairelerinde insanlar birbirlerini gammazlıyor. Efendim neymiş bu, AKP karşıtıymış. Ya bunları hep yaşadık, bunlara hep şahit olduk. Bütün bunların sebebi AKP'dir. Tayyip Erdoğan iktidarıdır. Onlar istedikleri kadar biz iyi yönetiyoruz desin. Gemi batmak üzere. Farkında değiller. Ellerindeki medya imkanlarıyla her türlü masalı anlatıyorlar. Acı olan o masallara inanan insanların olması. Ve hala uyanamıyorlar. Adama diyorsun ne olacak ki sen AKP'den, Erdoğan'dan soğuyacaksın? Diyor ki işte ekonomi kötüye giderse, işte benim inançlarıma ihanet edilirse, vatana ihanet edilirse, kardeşim 18 senedir bunların çoğu olmadı mı zaten? Biz bunları dile getiriyoruz diye bizlere hain muamelesi yapılıyor. Asıl hain kim olursa olsun, öz kardeşim dahi olsa insanı kandırandır. Herkesin malumu damat bakan istifa etti. Dolar uçacak, döviz uçacak, şöyle olacak, böyle olacak, kara bir pazartesi gelecek şeklinde bazı görüşler oldu. Ancak tam tersi oldu. Resmen piyasalar neşelendi. Döviz sert bir şekilde düştü. Ha, hoşumuza gitti mi? Gitti. Ama bu yetmez. Alayının gitmesi gerekiyor. İnşallah ilk seçimde bu da olacak. Konuyla ilgili ben bu videoyu çekene kadar AKP'nin Sayın Genel Başkanı tarafından bir açıklama gelmedi. O açıklama gelmeyinceye kadar döviz daha da düşecek ya da yerinde sabit bir şekilde duracak. Ama eğil olmayan birisi ekonominin başına geçerse işte o zaman yandık. Ekonomist değilim. Öyle bir iddiam da yok. Ama okuduğumuz okullarda az çok da olsa ekonomi dersleri aldık. Ve meslek hayatımız boyunca da nice ekonomistlerle röportajlar yaptık. Akıl ve mantık neyi gerektiriyorsa bizler onu söylemekle mükellefiz. Faizler artmadan ekonomi düzelmez. Merkez Bankası ilk toplantısı ne zaman bilmiyorum şu an ama ilk toplantıda en az 5 puan faizleri arttırması gerekiyor. Ama yine ortada öyle bir durum var ki faizleri arttırsan bir dert, arttırmasan 2-3 dert. Belki kimilerine göre bu anlattıklarımız bir kulaktan girer öbür kulaktan çıkıyor olabilir. Ama ortada acı gerçekler var. Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek ekonomik anlamda ve gerekse her anlamda düzelmesi için acil bazı önlemler almak gerekiyor. Aslında bunlar da çok basit.
En öncelikli olarak sarayın harcamalarının kısıtlanması gerek. Hukuk devleti olmaktan iyice uzaklaştık. Bunun yeniden tesis edilmesi gerek. Bir defa hiç vakit kaybetmeden güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmemiz gerek. O erkler ayrılığı var ya, yasama, yürütme, yargı. Bunun en acilinden geri gelmesi gerek. Planlı bir ekonomimiz var mı? Yok. Bir kişinin ağzından ne çıkıyorsa o. Derhal üretim ekonomisine geçiş yapmamız gerek. Ve en önemlisi, ülkeyi 18 sene yönettiğini zanneden ama ülkeyi 50 sene geri götüren AKP iktidarından ilk seçimde bir an önce kurtulmak gerek.